Merhaba hocam, bugün size tarih performans ödevimi anlatacağım. İsterseniz başlayalım. Adımı zaten biliyorsunuz. Konum 1. Murad'ın hayatıydı. 1. Murad'ın hayat bilgileri, doğum tarihi ve yeri 29 Haziran 1326 Amasya. Anne adı Nilüfer, baba adı Orhan. Ölüm tarihi ve yeri 28 Haziran 1389 Kosova, defnedildiği yer Sultan 1. Murat Türbesi. 1. Murad'ın Hayatı 1. Kısım. 1. Murat babası Orhan Gazi'den devraldığı sancağı Balkanlardan taşıyarak Avrupa'ya sokmuştur. Daha şehzadeliği döneminde babası ile birlikte savaşlara katıldı. Bursa fethedildikten sonra Bursa Sancakbeyi olarak görev aldı. Bir taraftan Balkanlarda savaş verirken bir tarafta Karamanoğlu Beyliği ile savaş verdi. Yapılan savaşta Karamanoğlu Beyliği ordusunu bozguna uğrattı ve bütün eşyalarını ve silahlarını bırakıp kaçmalarına rağmen beylik tamamen yok olmadı ve daha sonraki yıllarda Karamanoğlu Beyliği 1. Murat'tan sonra tahtın başına geçecek Yıldırım Beyazıt için de sorun oldu. Yani burada 1. Murat'ın yaptığı bir olay yıllar sonra aynı devlete tekrar karşısına çıkan bir hezimet olarak ortaya çıkıyor. Ki bitirse daha iyi olurdu tabii ki ama maalesef başaramadı 1. Murat. Burada da 1. Murat'ın yapacağı bütün işlerde ve planladığı savaşlarda muhakkak ulemanın fikrini aldı, öyle hareket etti. Devamında da bu tür şeyler var. Ulema altta da yazacak olmak üzere Müslüman okullardaki din bilginleri sarıklı din bilginleri olarak geçer. Burada da onun devamı var. Son kısma geçelim. 1. Murat bu seferlerden birindeyken tahtına vekalet eden oğlu Savcı Bey bir isyan çıkardı. Babasının yokluğundan istifade eden ve daha 14 yaşında olan Savcı Bey dolduruşlara gelip padişahlığını ilan etti ve merkezde bırakılan ordunun komutasını aldı. Bunu duyan 1. Murat seferi iptal edip oğlu ile savaştı. Oğlunun ordusunu bozguna uğrattı. Oğlu Bizans'a kaçtı. Ama orada yakalanıp babasının huzuruna çıkarıldı. Babası o kadar kin ve nefret doluydu ki oğluna karşı önce gözlerine lim çektirip sonra da boğdurdu. Bu sırada komutanları Balkanlarda Sofya'yı, Vardar'ı, Makedonya'yı, Selanik'i, Manastır'ı ve onun gibi birçok şehri ele geçirdi.
Ömrü savaşlarda geçen padişah yine savaş meydanında ruhunu teslim etmiştir. Kosova Meydan Muharebesi'nin bitiminde savaş alanını gezerken bir Sırp milliyetçi tarafından hançerlenerek öldürüldü. Savaş bitince iç organları boşaltılıp Kosova'ya defnedilmiş ve naaşı Bursa'ya getirildi. Türbesi Bursa Çekirge'de Muradiye Külliyesi olarak ziyaret edilen bir yer olarak günümüze hala varlığını sürdürüyor. Burada 1. Murat 1. Kosova Savaşı'nı yaptı. 2. Murat da 2. Kosova Savaşı'nı. Hatta 1. Murat'tan başka bir padişahın ortak özelliği ise ikisi de başka düşman tarafını gezerken, ölüleri gezerken canlı bir asker tarafından öldürülmesi. İkisinin de ortak özelliği buydu. 1. Murat zamanındaki savaşlar: 1. Kosova Savaşı, ikincisi Sırpsın Dağı Savaşı, üçüncü Çirmen Savaşı. 1. Murat döneminde yapılan yenilikler: Kapıkulu Ocakları kuruldu, Yeniçeri Ocağı kuruldu. Bu askeri alanda Yeniçeriler yani Rumeli Beylikleri kuruldu. İlk kez tımar sistemi uygulandı ve tımarlı sipahiler oluştu. Tımarlı sipahiler, bu sipahiler vardı halktan alınan, yani adı nedir? Yabancılardan alınmayan, halktan alınan. Çünkü yabancılar olsaydı eğer hassa olacaktı. Hassa ordusu. Kazaskerlik. Kazaskerlik de şurada da yazdığımız üzere Osmanlı İmparatorluğu döneminde başbakan demektir. Bu Vezir-i Azam, onun altındaki de Vezir-i Azam da buradadır. Kaza asker de askeri hakim, kadı atama işlerinde vardır. Bunun gibi başka işlerde de eli vardır yani. Defterdarlık makamı kuruldu. Defterdarlık günümüzde de olan bir şeydir. Her şeyi teker teker not ederler. 1. Murat zamanında yapılan binalar: Gelibolu Hüdavendigar Camii, Bursa Şehadet Camii, birçok cami ve hamam vesaire.